Asırlardır beraber yaşamışız. Kız almış, kız vermişiz. Bu vatan uğruna şehit olmuşuz. Bayrağın gölgesinde dimdik durmuşuz. Herkes, herkes silkelenip kendine gelecek. Yeniden Diriliş Partisi altında birleşecek. Kürt, Türk, Alevi, Sünni demeyecek. Çanakkale Savaşı'ndaki gibi sırt sırta verecek. Bu bayrak, bu vatan bizim diyecek. Yeniden Diriliş Partisi altında birleşecek. Sen ben yok, biz varız biz. Hepimiz tek kalp, tek yüreğiz. Bu vatan, bu millet bizimle güçlenecek. Yeniden Diriliş Partisi altında birleşecek.